Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte maç oynayacağız. Arkadaşlar, Beşiktaş'ın ben Beşiktaş olarak elenmişim. sekiz turda elenmişim. Çok kötü bir şey. Ama devam edeceğiz. Biraz sesini kısalım ki benim sesim gelsin. Avrupa Ligi'nde bir dakika, İstanbul Sarı istemiyoruz. Bir dakika geri. Tamam. Beşiktaş'ı seçelim çünkü biz Beşiktaşlıyız. Beşiktaş seçtik. Lig kupası. Lugano ile oynayacağız. Takımım hazır. Başlıyoruz maça arkadaşlar. Başlamadan önce reklam falan verebiliyor. O yüzden kusura bakmayın.
Heyecan verici maça hoş geldiniz.
Başlıyor arkadaşlar.
İki takım da galibiyete aç.
Beşiktaş mücadeleye başlayacak.
Bakalım galibiyeti evine kim götürecek?
Başlıyor arkadaşlar. Immobile pasını verdi Mario'ya doğru.
İşte düdük çaldı. Maç resmen başladı.
Mario. Şimdi Mario duruyor. Mario orada bekledi. Mario pasını verdi şimdi Fernandez'e doğru. Fernandez. Fernandez. Fernandez çekti sağına. Fernandez.
Çok güzel uzun pas.
Fernandez Mario'ya doğru. Mario şut ve gol.
Bu mükemmel bir gol. Top içeride.
Joao Mario. Fernandez'in asisti, Mario'nun golü. Çok güzel bir işbirliği içinde.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Tekrar.
Botani, Silva, Musrati pas hatası bu arada. El Musrati alıyor. Musrati ilerliyor topla birlikte. Musrati pasını verdi Rashica'ya doğru. Rashica gidiyor. Rashica. Rashica. Rashica çekti sağına. Arkadaşlarını bekledi Rashica. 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 Rashica şimdi yaptı ortasını. Mario.
Ne kadar harika bir fırsat.
Mario şut ve gol. İkinci golü.
Gol attı.
Joao Mario. İşte böyle bir gol attı.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Mario böyle kafasını yan taraftan çok iyi vurdu. Aklını kullandı Joao Mario. Botani başlıyor.
İşte top geliyor.
Botani. Swaslay. Lazilla.
Kısa pas.
Arkadaşlar bunların ismini çok bilmediğim için fazla söyleyemem. Valday. Alizelda.
Kısa pas.
Botani. Alizella tekrar. Şimdi pas hatası. Rafa Silva alıyor. Silva. Silva gidiyor. Şimdi Beşiktaş için bir gol daha. Beşiktaş. Rafa şut ve gol.
Şut! Gol!
Rafa Silva. Üçüncü gol de Rafa Silva'dan geliyor. Silva.
Harika vuruş, güzel gol.
Rafa Silva.
Tekrar.
Devam.
Rashica orada bastırmaya çalıştı, olmadı.
Kısa pas.
Westay. Bir şeyler atıyorum arkadaşlar bu arada. Fernandes şimdi. Fernandes e, pas hatası arkadaşlar. Şimdi Fernandes, top Fernandes'e. Fernandes pasını verdi Rafa Silva'ya doğru. Silva bu arada dakika yirmi dokuz. Silva arkadaşlar bekledi. Yaptı ortasını.
Uzun pas.
Müsrati şut ve gol. Rafa'nın asisti, El Müsrati'nin golü. Rafa Silva ve El Müsrati işbirliği içinde. Beşiktaş'ın dördüncü golü oluyor herhalde.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Evet arkadaşlar, işte böyle Rafa'nın asisti, El Müsrati'nin böyle vuruşu. Nasıl güzellik, nasıl güzel bir vuruş. Kafasının ucuyla şık bir dokunuş.
İşte top geliyor.
Botani. Pas hatası, Uduokhai, Uduokhai, Uduokhai.
Topu geri aldılar.
Top Udokay'dı. Udokay'da. Uduokhai pasını veriyor Rashica'ya doğru. Rashica, Rashica, Rashica bekledi. Rashica şimdi yaptı ortayı Mario'ya doğru. En arkaya Mario dokunamadı.
İyi bir fırsat.
Immobile şut mı değil.
Topu kendi aldı.
Immobile şut çekmişti aslında ama olmadı. Savunmaya çarpan top Botani.
Bu oldukça iyi.
Vastay. Alezilda. Şimdi pas hatası. Rafa Silva. Silva aldı. Rafa, Rafa, Silva, Silva şut kaleci.
Şut! Harika bir kurtarıştı.
Rafa Silva şut kaleci. Evet şimdi pas hatası. Immobile dışarıya.
Out atışı.
João Mario dışarıya. Mario. Bomboş kale. Artı on verilmiş bu arada arkadaşlar.
Uzun pas.
Şimdi Rashica orada alamadı. Homet. Pas hatası Homet'ten. Mario girdi ortaya. João Mario. Mario. Mario şimdi kontra atak. Mario. Mario. Şut şansı ve gol.
Şut! Gol, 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 gol!
João Mario. Mario böyle attı golünü işte.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
João Mario. İşte o anlar.
Tekrar.
Botani. Ques'la olmadı. Şimdi João Mario top hatası, ay pas hatası bu arada arkadaşlar. Mario. Mario gidiyor.
Güzel bir defans.
Mario çok güzel çalımlar ve ilk yarı bitiyor. Beşiktaş dört. Neydi lan takımın ismi?
İlk yarı iki takım da iyi oynadı.
Neyse bakalım arkadaşlar.
İkinci yarı oldukça çekişmeli
Lugano sıfır, Beşiktaş dört.
geçecek.
İkinci yarı.
İkinci yarıya girdik arkadaşlar. Güzel çekişmeli maç geçiyor.
İkinci yarı başlıyor.
Şimdi onlar başladı. Smith'ten öyle bir şeydi.
Kısa pas.
Weinstein hala. Serf'ten. Şimdi pas hatası. Paulista alıyor. Paulista. Paulista. Paulista pasını veriyor Mario'ya doğru. João Mario. Mario burada offside yok. Mario. Mario. João Mario. Burada diyor. Mario durdu. Çekti.
Uzun pas.
Mario şut ve gol! Mario'nun asisti.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Göremedim arkadaşlar. Neyse Botane.
İşte top geliyor.
Bu arada Beşiktaş beş sıfır önde.
Kısa pas.
Serfs'te. El Müsaade arkasında. Masuaku. Masuaku. Baskı sonuç alıyor. Er, Ernest Masuaku. Masuaku gidiyor. Şimdi Masuaku. Sağdan geleceğiz. Sağ mı sol mu bir şey öyle bir şey. Masuaku. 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 Bekledi. Masuaku yaptı ortayı. Rashica.
Harika bir şut.
Rashica dokunamıyor. Rafa Silva dokundu ancak şutu hiçbir işe yaramadı.
İyi kurtarış.
Kalecide kaldı. Aspri.
Kısa pas.
Şimdi orada El Musrati var. E, Azeda. Evet.
Bu oldukça iyi.
Neredeyse alıyordu Rashica. Şimdi Alize tekrar pasını veriyor Botani'ye. Botani. Botani. Pas hatası mı?
Çok hoş ara pas.
Hayır. Pas hatası değil. Sersen.
Kısa pas.
Muhammed. Wednesday.
Bu oldukça iyi.
Alizida. Wednesday. Şut. Savunma. Şimdi top pas hatası.
Kısa pas.
Beşiktaş'ın kontratak şansı olabilir. Şimdi Immobile'ye doğru ancak yine savunmaya çarpıyor.
Bu oldukça iyi.
Pardon. Yabancı takıma çarpıyor. Şimdi önü boş. Svestay şut savunma.
Şut!
Svestay ikinci şut savunma.
Bu bir out.
yetmiş beşinci dakika. Şimdi pası veriyor Odoka'ya. Ee, arkadaşlar o Günal değil Mert sayalım. Mert pasını verdi.
Bu bir faul topu.
Masuaku dışarıya. Söylerken şey yaptım. Bu arada arkadaşlar bu, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kısa pas.
Kanalımızı yeni açtık. Hala sıfır abonedeyiz. İzlenmelerimiz de düşük. Birazcık arkadaşlar sizin desteğinizi istiyoruz. Arkadaşlar şimdi Fernandes, Fernandes şut ve
Gol, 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 gol!
Fernandez. Nefis bir gol.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Fernandez. Arkadaşlar dediğim gibi bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu tarz videolar daha fazla gelecek.
Tekrar.
Kanalı neredeyse bununla dolduracağım arkadaşlar.
Topu kendi aldı.
Şimdi Serster, Botani, Botani, Verday,
Topu kendi aldı.
Verday, veriyor ki.
İyi bir fırsat.
Ama Serster'e çok uzak geliyor.
Faul topu.
Mario şimdi topun gerisinde. Jamario. Mario pasını veriyor Immobile'ye doğru. Immobile, Immobile. Gidiyor Immobile. Immobile topu kaybediyor mu? Hayır, kaybetmedi. Rafa Silva. Silva aldı. Silva şimdi gidiyor. Rafa Silva. Önü bomboş. Rafa. Rafa. Şut ve gol.
Gol attı.
Rafa Silva. Rafa Silva.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Çok güzel bir gol.
İşte top geliyor.
Beşiktaş sekiz, Lugano sıfır. Çok güzel bir maçtı. İnanılmaz bir maçtı. Arkadaşlar çok güzeldi. Hepinize selamlar bu arada.
Her ne olursa olsun kaybeden takımların skoru tam bir hayal kırıklığı.
Arkadaşlar şu, şu son. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yarın e, sanırım bu sefer size kaç maç atayım arkadaşlar. Bak şimdi bugün belirliyorum arkadaşlar. Günde mesela günde altı maç. Nasıl olur? İyi olur bence. Arkadaşlar altı maç. Şimdi birinci maçımızı tamamladık. sekiz sıfır Lugano'yu yendik. Bu arada arkadaşlar yirmi altı olduğu için şarjımız pek yetmiyor. O yüzden indiriyorum. Arkadaşlar şeyimiz e, maç sayısı kaç olsun yorumlara yazın. Günde kaç maç atayım yorumlara yazmayı unutmayın. Ya, ya ben karar veremedim arkadaşlar. Siz günde kaç gol, e, kaç tane atacağımı yazarsınız. Ben onlara bakıp yarın atarım. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bir tane daha oynayıp buradan çıkıyorum. Size veda etmek zorundayım. Hadi açıl lan. Açıldı.
Harika bir hava eşliğinde bu mükemmel maçın keyfini çıkarmak isteyen herkesi bekleriz.
Arkadaşlar mücadeleye yabancı takım başlayacak. Ben içini almadım. O yüzden bilmiyorum.
Her iki takımın da harika bir performans sergilemesini dört gözle bekliyoruz.
Devam ediyorum. Gaziantep başladı. Rafa Silva oradan baskı.
Maç başlıyor.
Immobile alamadı. Sol.
Kısa pas.
Gaziantep.
Fernandes. Fernandes şimdi alamadı ama Rashica aldı. Rashica top pas hatası bu arada. Rashica'dan da hata var. Rashica hata olmasaydı belki şu an goldü.
Kısa pas.
Gozantes. Sal. Alanda.
Topu kendi aldı.
Sal tekrar. Ve Sal pas hatası Rashica. Rashica kaptırıyor ama tekrar alıyor. Rashica. Rashica. Biot Rashica. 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 Rashica Biot Rashica gidiyor. Rashica pasını veriyor. Mario'ya doğru. Mario. Dakika on iki. João Mario. Dakika on dört oldu pardon. João Mario bekledi. Çekti. Şut şansı.
Uzun pas.
Immobile. Şut direkt. Fernandes. Şut ve gol.
O gol attı. Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Fernandes çok iyi. Çok güzel penaltı noktasından bir gol. El beklentileri gol. Bir arada. Sal.
İşte top geliyor.
Şimdi Gozantes. Pas hatası. Rafa Silva. Silva. Silva gidiyor. Silva. Top Silva'da. Silva. Silva bekledi. Silva girdi. Silva. Şut ve gol.
Şut.
Rafa Silva.
Bu mükemmel bir gol. Top içeride.
Rafa Silva. Gol sevinci. Rafa Silva'nın golü.
Harika vuruş. Güzel gol.
Rafa Silva. İşte en köşeye, en köşe, en çok, en fazla neredeyse en köşeye attı Rafa Silva.
Tekrar.
Sal. Gaziantep. Sal. Sal. Gaziantep.
Kısa pas.
Gaziantep öyle bir şey. Şimdi onda alanda ya Zaydo.
Kısa pas.
Rafa oradaydı. Sorisos. Yaragi.
Kısa pas.
Zayado. Pasını veriyor Pinharo'ya. Pinharo pas hatası.
Harika bir kurtarıştı.
Buna Günal demiyoruz. Mert diyoruz bu arada. Mert pasını veriyor Immobile'ye ancak oradan geçmiyor. Şimdi aya koyan Fernandes.
Kısa pas.
Fernandes gidiyor. Fernandes. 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 Fernandes oyuna bir şey oldu bu arada arkadaşlar. Devam. Fernandes alıyor. Fernandes. Fernandes kaptırıyor Fernandes. Neden kaptırıyorsun? Fernandes. Evet arkadaşlar şimdi Sal.
Kısa pas.
Sorisos.
Kısa pas.
Gozantes.
Sorisos. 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 Mario. Ja Mario çok güzel bir müdahale. Mario Immobile ile oynadı ancak Mihai araya giriyor.
Kısa pas.
Şimdi pas hatası.
Harika.
Mert. Mert şimdi pasını veriyor Fernandez'e doğru. Bu arada artı dört verildi. Beşiktaş için son şans olabilir belki de. Fernandez. Fernandez gitti. Fernandez rakip yarı sahasına girdi. Fernandez. Fernandez. Önde boşluk var. Fernandez. Fernandez girdi ceza sahasına. Şut ve gol!
Gol.
Fernandez. Tek başına çıktı. Tek başına girdi.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Tek başına vurdu. Fernandez.
İşte top geliyor.
Ve ilk yarı bitiyor.
İlk yarı bitti. İkinci yarıdaki muhteşem performansı sabırsızlıkla bekleyelim.
Beşiktaş üç, puan öyle bir şey. sıfır. Arkadaşlar mücadele biz başlayacağız.
İkinci yarı başlıyor.
Immobile pasını veriyor Mario'ya doğru. Ja Mario, Mario, Mario dur, Mario durmadı. Mario koşuyor. Mario, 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 Mario pasını veriyor Rashica'ya. Rashica, Rashica, Rashica gidiyor. Rashica, Rashica, Rashica. Şut mu? Ay orta şut mu?
Kısa pas.
Değil. Immobile dokunamıyor.
Top saha dışına çıktı.
Taç atışı. Taç Beşiktaş'ın. Mario topun gerisinde. Mario Immobile çok güzel bir arabasını verdi. Immobile, oğlum, Immobile, Immobile, Immobile uzaklardan bir deniş. Rashica'ya çarpan top Rashica dokunamıyor.
Kısa pas.
Şimdi orada kaptırıyorlar. Evet şimdi tekrar Rafa Silva aldı. Silva, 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 Rafa ceza sahasına girdi. Rafa şut ve yerde kalıyor Rafa Silva.
Faul.
Şey faul yapan Rafa Silva'ymış, pardon.
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Zobin
Topu kendi aldı.
alanda Gozeltes Satası El Müsrati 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 El Müsrati Elsa Elsa çıktı. El Müsrati arkadaşlarım dedi ki ortaya geçir. El Müsrati orta hazırlığında. El Müsrati Al Müsrati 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 yaptı ortayı. Mario şut mu değil.
Harika bir kurtarıştı.
Dokunamadı Can Mario. Sılıyor Pirhano'ya.
Kısa pas.
Pirhano. Gozartes. O pas hatası. Pas şey, şey kaptırıyor şey. Neyse boş verin. yetmişinci dakika, dakika yetmiş.
Kısa pas.
Arkadaşlar dilim kurudu ya. Neyse boş verin.
Topu kendi aldı.
Sal Gozantes. Alanda.
Bu oldukça iyi.
Sal. Gozlantes. Alanda.
Alanda pas hatası, yerde kalıyor. Karar faul. Değişiklikler sol oyuna gidiyor. Beşiktaş'ta da değişiklik olsun diye şöyle takıma bakıyoruz. Evet. O, Rafa Silva yerine Oxlade-Chamberlain girecek.
Serbest vuruş.
Şimdi pasını veriyor Immobile'ye doğru ancak çok uzun bir top.
Bu oldukça iyi.
Şimdi Gazantes. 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 Top ayağında kaldı Gazantes. Gazantes çok güzel gidiyor Gazantes. Mario orada. Gazantes geriye pasını veriyor. En geriye. Gazantes şimdi ver, verdi.
Topu kendi aldı.
En şeyde Has Topic. Topic pasını Cerharing'e verdi.
Bu oldukça iyi.
Cerharing. Delari. O da orada o da kayboldu ama dokunamadı ve out.
Bu bir out.
Değişiklikler. Ee, Chamberlain, Rafa Silva yerine Oxlade-Chamberlain giriyor. Şimdi Mert en sağa doğru oynadı. Mert Rashica. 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 Rashica gidiyor. Rashica. Rashica arkadaşlarına öne geçin diyor. Rashica. Rashica. Rashica çekti sağına. Top oyun alanında. Rashica.
Uzun pas.
Mario. Şut. Ve gol!
Mükemmel bir gol. Top içeride.
Immobile topu içeri sokuyor. Immobile. Nasıl bir gol öyle? İşte izliyoruz o golü.
Böyle goller onun için normal bir performans.
İşte o gol böyle başladı ve böyle bitti. Girmeyen topu Immobile içeri soktu. Immobile. dört sıfır. Topic yerine Rozas öyle bir şey giriyor. Artı üç verilmiş ve Offside Çamur.
Tekrar.
Elbisirati son şans.
Harika.
Zolbin ve maç bitiyor. Beşiktaş dört.
Skor sonucu inanılmaz.
Yabancı takım sıfır.
Kaybeden takıma çok yazık.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Ve veda ediyorum. Yarın yeni video ile görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar onu yorumlara yazmayı unutmayın. Kaç video atayım.